Yatağı nereye götürmüş ya? Banyo, tuvalet gitmiş. Merhaba sevgili BiHaber Siz TV izleyicilerim. 6 Şubat'ta 7.8 şiddetinde çok şiddetli bir depremle sarsıldık. Daha önce çok soran oldu evin nerede olduğuyla ilgili. Evimiz Kahramanmaraş Türkoğlu Şekeroba mahallesindeydi. Eski evin yerine bu evi yaptırmıştık biz. Eski evin fotoğrafıyla ana sayfada onu paylaşmıştım. Değişim ve dönüşüm şeklinde. Eski evi yıktık ve yerine bu evi yapmıştık. Şimdi etrafı da bir göstermek istiyorum. Etrafta yıkılan evler, duvarlar mevcut. Çadırda yaşıyoruz biz de. Ama evimiz hasarsız olduğu için çoğu zamanımızda yine evin içerisinde geçiriyoruz vaktimizi. Bu şekilde tabii bizim de duvarlarımız yine bayağı bir yıkıldı, hasar gördü. Hatta bakın şu evin önündeki üzüm asmamız, haymamız öne doğru yattı. Biz ona destek verdik, dayak verdik. Bu şekilde şöyle göstereyim size. Duvarlar komple yıkıldı. Bahçe duvarlarımız aşağıda yine bahçe duvarları komple yıkıldı.
Burada tavuk kümesimiz vardı. Yan tarafta yine haymalarımız var. Zeytinler vardı. Şurada bunları yıktı komple. Burada üzüm asmalarımız vardı burada. Yıkıldı. Şu şekilde ön cepheden de göstermek istiyorum. Bunlar hep düştü, yıkıldı. Duvarlar komple gitti. Bu şekilde. Güneş enerjisini yeniden tekrar yaptırdım ben. Yerine koydurdum. Güneş enerjimiz de düşmüştü. Zarar görmüştü. Onları yine size fotoğraflı video şeklinde paylaşacağım. O şekilde görürsünüz. Deprem sonrası evin tüm odalarını yine fotoğraflarla oluşturduğum videoyla birlikte sizinle paylaşacağım. Çok şükür evimiz yapılan inceleme sonucunda hasarsız olarak tespit edildi. O şekilde rapor verildi. Burası bizim evin alt kısmı. Komşuların eşyalarını buraya getirdik. Bu şekilde. Evet, merdivenlerden bu şekilde çıkıyoruz. Evimizin iç kısmını sizinle de bu şekilde paylaşmak istiyorum. Bakın, duvarlarda bir sıkıntı yok. Bu şekilde. Burası misafir odamızdı. Burada benim eski köşem vardı. Bütün hepsi yerlerdeydi. Fotoğraflarda da görürsünüz. Kırıldı, dağıldı, birçok şey zarar gördü. Burada da yine akrabalarımızın, komşularımızın eşyalarını getirdik, buraya koyduk. Evleri yıkılanlar oldu hep. Birbirimize destek olduk, yardımcı olduk. Kitaplar yine orada, hepsi yığıldı. Şu kitaplık vardı. Onu öbür odaya aldık. O köşede kitaplığımız vardı. Burası vestiyer. Herhangi bir sıkıntı yok. Görüyorsunuz. Burası mutfak. Mutfak kısmında şöyle paylaşayım sizinle. Tabi avize kırıldı. Avizenin kırıldı. Mutfak eşyaları bayağı bir zarar görmüştü. Hepsi yerdeydi. Cam kaplar, kullandığımız mutfak eşyaları, tencereler, kazanlar, işte tavalar. Cam eşya hiç kalmadı. Sonradan temin ettik, bir şekilde aldık.
Buzdolabı yine öne çıkmıştı. Sağlam çalışıyor şu an. Bulaşık makinemiz çalışıyor. En çok zarar gören yerlerden bir tanesi kilerdi. Kilerde ne var ne yok her şey yerdeydi. Kışlık olarak ayırdığımız işte pekmez vardı, zeytinyağı vardı, bal vardı, salçaydı falan işte birçok malzemelerimiz. Bakın orada yufkamız, derin dondurucumuz var orada. Hepsi yerdeydi. Hepsi akmıştı yere, kırılmıştı. Cam kavanozlar, konservelerimiz vardı. Hepsi düşmüş yerlere, kırılmıştı. Hepsinin kapakları açılmıştı, yerlerdeydi şu şekilde. Şöyle. Ben ülkemiz insanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok yardımlar geldi. Hepsinden Allah razı olsun. Temel ihtiyaçlarımız olan kuru gıda gibi, kahvaltılık gibi, battaniye gibi birçok eşyamız sağ olsunlar temin ettiler, gönderdiler. Burası yine yatak odamızdı. Şu şekil paylaşayım yine sizlerle. Şöyle duvarlarımız, herhangi bir sıkıntı yok çok şükür. Burası yine açılmıştı. Burada halılar vardı. Biz yine halıları tekrardan yıkattık. Burası banyomuzun olduğu yer. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece şu açılmış yerinden oynuyor şu an. Buralar komple yeniden sabitlenecek. Burası oturma odamız. Çok şükür oturma odasında sadece şurada avizede kırıklar oluşmuştu. Onlar yere düşmüştü. Herhangi bir sıkıntı, sorun yok yine çok şükür. Televizyonumuz biraz yana kaymıştı, aşağıya doğru yan yatmış vaziyetteydi ama yere düşmediği için herhangi bir zarar görmedi. Çalışır vaziyette, problem yok. Evet sevgili BiHaber Siz TV izleyicilerim. Yaşadığımız yerde en az 200'ün üzerinde depremde kaybettiğimiz yakınlarımız, akrabalarımız, tanıdıklarımız oldu. Fay hattının tam da yaşadığımız Şekeroba mahallesinin ortasından geçip farklı kollara ayırarak birçok eve zarar verdiğini, yüzlerce evimizin yıkıldığına şahit olduk burada. Allah bir daha böyle büyük acılar yaşatmasın bizlere.
Biz bu evi 2016 yılında bitirdik. Nisan ayının 23'üne eve taşındık. 23 Nisan'daydı 2016'nın. Evi yaptırırken depremin gerçekliğiyle deprem kuşağında olduğumuzu bilerek dört dörtlük sağlam bir şekilde yaptırdık. Bunun bilinciyle yaptırdık biz evimizi. Ve bu şekilde de bilinçli yapılan inşaatlarda, yapılarda herhangi bir zarar oluşmadı. Etrafımızda benzer durumda yıkılmayan evlerimiz de var. Ama kendi mahallemden örnek verecek olursam 30 adet evimiz varsa sadece kendi akrabalarımın diyorum ben. Komple Şekeroba'da değil de 30 adet kendi akrabalarımın evinden ancak 6 adedi ayakta kaldı. Geri kalanı birçoğu komple yıkıldı. Bir kısmı ağır hasar aldı ve birkaç tanesi de hafif hasarlı şekilde. Benimkiyle beraber dahil ancak 3-4 ev tamamen hasarsız rapor alabildi. Sizlere tavsiyem, deprem değil, bina bizlere zarar veriyor. Bina bizlerin ölümüne sebebiyet veriyor. Onun için lütfen yaşadığımız yerlerin sağlam olduğuna emin olalım ve o şekilde evlerimizi kontrol ettirelim. Yeni bir inşaat yapılırken de o şekilde mutlaka depreme dayanıklı evler yaptıralım. Herkese sağlıklı güzel günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.